Kıdem tazminatının ödenmesi için gereken koşullar nelerdir? İşçinin 1475 sayılı İş Kanunu'nun 14. maddesine göre işverene bağlı olarak en az bir yıl çalışması gerekmektedir. Ayrıca şu şartları sağlaması gerekmektedir. 1. İşveren tarafından iyi niyet ve ahlak kurallarına aykırılık nedenleri dışındaki nedenlerle iş sözleşmesinin feshedilmesi gerekmekte. 2. İşçi tarafından sağlık, iyi niyet ve ahlak kurallarına aykırılık veya iş yerinde işin durması ve benzeri nedenlerle sözleşmenin feshedilmesi. 3. Askerlik görevi nedeniyle işten ayrılma. 4. Emeklilik hakkının elde edilmesi veya bu kapsamda yaş dışında gereken sigortalılık süresi ve prim gününün doldurulması nedeniyle işten ayrılma. 5. Kadının evlenmesi halinde bir yıl içinde kendi arzusu ile işten ayrılması. 6. İşçinin ölümü koşullarından birinin gerçekleşmesi halinde kıdem tazminatının ödenmesi gerekmektedir. İşçinin kıdem tazminatı alabilmesi için kesinlikle istifa etmemesi gerekmektedir. Kanalımızdan tüm işçilere, şu an kanalımızı takip eden herkese çok önemli bir tavsiyede bulunmak isterim ki kesinlikle işveren tarafından işvereniniz sizi istifaya zorladığı takdirde kesinlikle bunu kabul etmeyiniz. Çünkü istifa ettiğiniz takdirde kesinlikle kıdem tazminatı alamazsınız ve bunun ispatı, yani aksinin ispatı da çok zordur. Lütfen kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.